Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Sıra onlarda ana başlığını kullanmış gazete. Detaylar şu şekilde. Szymański, Zaha ve De Gea Fenerbahçe yönetimi bombaları peş peşe patlatıp transferde şov yapmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertler acil görünen takviyeleri 27 Temmuz'daki Konferans Ligi eleme maçına kadar bitirip sonrasında fırsat transferlerinin peşinde koşacak. İşte son gelişmeler şeklinde haber paylaşılmış. Detaylarda özellikle Zaha ile anlaşmanın yakın olduğu, oyuncunun Lazio'dan da teklif aldığı, bu anlamda karar aşamasında olduğu ifade edilmiş. Zaha adına diğer taraftan da Feyenoord'u şampiyonluğa taşıyan isimlerden biri. Galatasaray'ın da devrede olduğu transferi Szymański ile ilgili olarak da haber paylaşılmış. Diğer taraftan da kaleye de bir takviye yapmak istiyor Fenerbahçe ekibi. De Gea ismi, yine Kevin Trapp ismi, aynı zamanda da zaten Livakovic ile ilgilendiğini de biliyoruz. Bakalım bu isimlerden hangisi Fenerbahçe'ye gelecek? Büyük bir ihtimalle de gazeteler son dönem özellikle De Gea'yı daha fazla yazmaya başladı. Yurt dışından da yine takip ediyoruz kaleci transferine yönelik olarak Fenerbahçe'deki gelişmeleri. Alexander Djiku bitiyor. Bir diğer başlık. Fenerbahçe Beşiktaş'ın da peşinde olduğu Djiku ile büyük ölçüde anlaşmaya vardı Sarı lacivertler. Ganalı stoperle senelik 1,7 milyon avro maaş üzerinden 3 yıllık sözleşmeye imza atmaya hazırlanıyor. Bu anlamda o bölgede yine stoper mevkiinde eldeki oyunculardan baktığımız zaman özellikle oyuncular, transfer edilen oyuncularda Szalai her sezonun başında işte Chelsea'ye, bir başka kulübe yazılan bir isimdi. Bu kez de Union Berlin'le ilgili bir haber var. 14 milyon avroya Berlin'e gidiyor. Fenerbahçe oyuncu satışından para basmaya devam ediyor. Sarı lacivertler Union Berlin'in Attila Szalai için yaptığı 14 milyon avroluk son teklifi evet dedi. Macar savunmacı son prosedürlerin tamamlanması ile birlikte yeni sezonda Alman ekibinin formasını giyecek.
Dragowski için istenen rakam belli oldu. Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Fenerbahçe bir yandan da transfer çalışmalarını sürdürüyor. Kanarya'da takviye yapılması planlanan bölgelerden biri de kale. Sarı lacivertlerin kaleci adayları arasında yer alan Dragowski, Nottingham Forest'ın yanı sıra Serie A ekipleri Empoli ve Lecce'de talip oldu.
1.91 boyundaki kalecinin Spezia ile 2025'e kadar sözleşmesi var ve çizme temsilcisi geçen yıl 1 milyon 950 bin euroya kadrosuna kattığı Polonyalı için 5 milyon euro bonservis istiyor. Fenerbahçe belirlediği diğer isimlerde sonuca varamazsa Dragowski için temaslarını sıklaştıracak. Profesyonel futbol kariyerinde Jagiellonia altyapısında başlayan Dragowski sırasıyla Fiorentina, Empoli ve Spezia formaları giydi. 25 yaşındaki Dragowski, Polonya milli takımın kalesini iki maçta korudu. Başarılı eldivenin güncel piyasa değeri ise 4,5 milyon euro. Attila Szalai'nin yerine milli yıldız. Son yıllarda sattığı yüksek bedelli oyuncularla gündeme gelen Fenerbahçe yeni bir ihracın eşiğinde. Önceki sezon savunmasının göbeğinden Kim Min-jae'yi İtalyan ekibi Napoli'ye 18 milyon euroya gönderen Sarı Lacivertler, Güney Koreli'nin partneri olan Macar stoper Attila Szalai'yi de 14 milyon euroya Bundesliga ekibi Union Berlin'e satmak üzere. Alman ekibinin Szalai için teklifi 12'den 14 milyona yükselttiği öğrenildi. Teknik direktör İsmail Kartal da ondan daha iyisini alacaksanız gönderin deyince Sarı lacivertli yönetim Almanlara tamam dedi. Alman basınından Kicker kısa sürede bu transferin resmiyete döküleceğini aktardı. Szalai Union Berlin'in yanı sıra Hoffenheim ile Fransız ekibi Nice de istiyordu. Fenerbahçe savunmasındaki gediği bir başka yıldızla gidermek hedefinde. Aktarılan bilgilere göre altyapısından yetişen Merih Demiral'a evine geri dön çağrısı yapan Sarı Lacivertler Atalanta'ya da 14 milyon euro teklif etti. Merih için 20 milyon euro beklentisinde olan İtalyan ekibinin teklifin yükselmesi halinde buna sıcak bakacağı ifade edildi. Fenerbahçe milli yıldızı için şartları zorlayıp transferi bitirmek istiyor. Fenerbahçe'den Juventus'un yıldızına kanca, savunmanın soluna Cambiasso. Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Fenerbahçe, Rusya'nın St. Petersburg kentinde Pari Premier Cup turnuvasına katıldı. Bir yandan hazırlık maçlarını sürdüren Fenerbahçe'de diğer yandan transfer operasyonları devam ediyor. Yönetime transfer raporunu sunan İsmail Kartal, 3 kulvarda mücadele edecek rotasyonlu kadroyu işaret etti. Zenit maçı sonrası teknik direktör İsmail Kartal transfer yapılacak bölgeleri de açıkladı. Kartal, aramıza katılacak oyuncular var. Mevki olarak söyleyemem. Savunmaya, orta alana ve hücum hattına oyuncular gelecek dedi. Kent ve Dzeko'yu kadrosuna katan Sarı Lacivertler transfer rotasını sol bek bölgesine çevirdi. Kanarya'da gündeme gelen son isim Juventus'un 23 yaşındaki sol beki Andrea Cambiasso oldu. Geçtiğimiz sezonu Bologna'da kiralık geçiren Cambiasso için Fenerbahçe'nin nabız yokladığı ve oyuncunun menajeriyle görüştüğü ortaya çıktı. Sarı lacivert kurmayların olumlu geçen görüşmenin ardından Juventus ile de masaya oturacağı ifade ediliyor. Cambiasso'nun Juventus ile 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Cambiasso'yu tekrar tekrar başka bir takıma kiralamayı düşünen Juventus'un oyuncusunun Fenerbahçe'ye transferinde zorluk çıkarmayacağı da iddialar arasında. Geçtiğimiz sezonu kiralık olarak Bologna'da geçiren Cambiasso 34 maçta görev aldı. 23 yaşındaki sol bek oyuncusu Bologna forması ile 3 asistlik katkı sağladı. Transfermarkt'a göre Andrea Cambiasso'nun güncel piyasa değeri 8 milyon euro olarak gösteriliyor.
Genç oyuncu sol bek, sağ bek ve orta sahanın solunda görev yapabiliyor. Mia Zajc'ta kritik hafta. Fenerbahçe yönetiminin sözleşmesini yenilemediği Mia Zajc için İsmail Kartal devreye girmiş, yönetimden transferi için harekete geçmelerini istemişti. Aktarılan bilgilere göre Sarı Lacivertli ekipte geçirdiği son iki sezonda yeniden İtalyan takımlarının radarına giren Sloven futbolcu Milan, Napoli ve Fiorentina'nın teklifleri karşısında bir hayli heyecanlandırdı. Fenerbahçe'de dahiline uygun seçeneği seçmek için menajeri vasıtasıyla girişimlerini sürdürdüğü öğrenildi. İsmail Kartal ise telefonda görüştüğü öğrencisine "Fenerbahçe senin yuvan, varlığın takıma güç katacak. Kısaca seni takımda yeniden görmek istiyorum" dedi. Sarı lacivert yönetiminde futbolcu ve menajeriyle yakın temaslı olduğu ifade edildi. Mia Zajc'e Türkiye'den de Beşiktaş'ın ilgisi devam ediyor. Fenerbahçe'de sözleşme yenilenmemesi durumunda başarılı oyuncu için siyah beyazların da devreye girmesi bekleniyor. Mia Zajc rahatlıkla forma giyebileceği bir takımı seçmek istiyor. Yıldız futbolcunun kararını ise bu hafta içerisinde vereceği belirtiliyor. Fenerbahçe'den Sambacı stopere son teklif. Fenerbahçe kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı lacivertler Udinese'nin Brezilyalı stoperi Rodrigo Becao için yeniden harekete geçti. Oyuncuya en iyi maaşı öneren Sarı lacivertler Becao ile prensipte anlaştı. Sözleşmesi önümüzdeki sezon bitecek olan 27 yaşındaki stoper için en son 7 milyon euro önerilmişti. Ancak bu teklif Udinese tarafından reddedilmişti. Fenerbahçe'nin Becao için 9 milyon euroya çıkacağı öğrenildi. Ayrıca yönetimin de bunun üzerinde bir teklif sunmayacağı gelen bilgiler arasında. Oyuncu için 12 milyon euro isteyen Udinese bu teklifi kabul ederse imzalar atılacak. Aksi halde Becao defteri Fenerbahçe için açılmamak üzere tamamen kapanacak. Sambacı Udinese'den yıllık 600 bin euro kazanıyor. Fenerbahçe'nin oyuncuya önerdiği senelik ücret ise 1.8 milyon euro. Becao'yu Torino ve Atalanta'da kadrosuna katmak istiyor. Rodrigo Becao kariyerinde şu ana kadar Bahia, CSKA Moskova ve Udinese formaları giydi. 27 yaşındaki stoper oynadığı 3 takımda toplam 177 maça çıktı. Brezilyalı oyuncu bu karşılaşmalarda 14.659 dakika sahada kaldı. Oynadığı maçlarda 6 gol, 3 asistlik katkı sağladı. Suudilerin yeni gözdesi Fenerbahçeli Joao Pedro. Brezilya asıllı İtalyan forvetin temsilcisi yaptığı açıklamada Suudi kulübü El Kalec'in kendileriyle temasa geçerek oyuncunun transfer şartlarını sorduğunu söyledi. Sakatlığı nedeniyle sezonun büyük bölümünde oynayamayan Pedro forma giydiği 28 resmi maçta 5 gol attı, 1 de asist yaptı. Joao Pedro'nun önümüzdeki günlerde durumunun netleşmesi bekleniyor.